Herkese selam kraliçelerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sevilmeyen kızın bilmem kaçıncı <laughs> bölümündeyiz. Evet, bilmiyorum çünkü e, bakmıştım bu videodan önce. Evet, neyse boş verin. E, bu arada tekrar sekiz yüz abone olduğumuz için sizlerden çok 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 teşekkür ederim. E, o zaman daha fazla laf uzatmadan videomuza geçebiliriz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Peki babam hayatta mı? Hayır kızlar, babanız hayatta değil. Birazcık sessiz olun lütfen. Neden? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Hayır, bir şey olmadı. Sizi buradan götürmemiz gerek. Anladınız mı şimdi beni? Ama ben gelmek istemiyorum. Ben sizi tanımıyoruz. Evet. Biz tanımadığımız kişilerle gitmeyiz hiçbir yere. Ama kızlar, bana güvenmeniz gerek. Böyle olmaz. Buradan kurtulmak istemiyor musunuz? Yani bilmiyoruz. Biz kardeşimle bir konuşalım. Siz çıkın lütfen. Hayır, çabuk acele etmemiz gerek. Çabuk. Hayır olmaz dedim. Çıkın dedim. Evet. Çabuk olun o zaman. Hemen gidiyorum ben. Kardeşim ne yapacağız bilmiyorum ki. Şu kadına da gidip bir bakayım. <laughs> Uyuyakalmış. Tamam, bir an önce şu kızları bekleyeyim bari. Tamam, o zaman gidiyoruz. Evet gidiyoruz. Tamam. E, ben gidip söyleyeyim. Tamam, ben de kıyafetleri alıyorum. Tamam. E, amca. Ah, ne oldu, bir şey mi oldu? Evet geliyoruz seninle. Oley çocuklar, tamam hadi kıyafetlerinizi toparlayın, çabuk olun. Ve sessiz. Tamam amca, ben geliyoruz. Tamam kardeşim, hadi toparlayalım. Tamam hadi toparlayalım. Heh, geldiniz mi çocuklar? Geldik geldik amca. Buyur kıyafetlerimiz. Heh, tamam tamam hadi gelin çabuk benimle. Tamam amca geliyoruz. Tamam. Amca evin burası mı? E, evet evet burası. Ama buranın kapısı yok ve içerisi korkunç gözüküyor. Evet. Tamam tamam bir dakika kızlar. Alo. Ay neyse çağ aramayayım zaten telefonum yok. Ne oldu amca, bir şey mi oldu? Yok çocuklar, yok yok, bekleyin iki dakika, gelir birazdan. Kim gelir, babam mı? Yok yok, başka biri. Ha tamam peki bekleyelim o zaman. Tamam bekleyelim. Vay vay vay. Kraliçelerim pardon. Ee, yanlışlıkla oldu yani. Kusura bakmayın. Bu arada bu benim. Demiştim zaten size filmde oynayacağım diye. İnşallah demişimdir. Neyse o zaman dizimize devam edelim. Kimleri görüyorum ya? Hah, hoş geldin. Hoş bulduk. Abla, amca bu kim? Evet bu kim? Ay, ne kadar küçük birine benziyor. Aynen ve korkutucu. Evet gelin bakalım içeri. T- t- tamam girelim. Burası çok korkunç. Oo getirmişsin. Getirdim. İyi hadi patron içeri geçelim. Hadi gel. Ee, ama burası çok korkunç. Yok yok korkunç değil çocuklar. Hadi geçin içeri. Ama biz geçmeyelim. Biz de gitmek istiyoruz. Geçin dedim. Siz. Size geçin dedik. Ya kraliçelerim yine kusura bakmayın da yani böyle ikide bir bir şeyler oluyor. Gerçekten sinirim bozuluyor benim de. Ne yapabilirim bilmiyorum. Siz yorumları yazın lütfen. Neyse o zaman dizimize devam edelim. Geçin dedik çabuk. Tut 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 tamam. Hadi geçin geç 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 geç.
Üf, bir de bunlarla uğraşıyoruz patron. Evet ya, geçin içeri. Amca lütfen bize bir şey yapmayın. Geçin dedim. Hadi sen de anahtarı al gel. Tamam tamam aldım. Geç içeri. Tamam geçiyoruz. Burası neresi kardeşim? Bilmiyorum. Hadi hadi gel gel. Geliyorum patron. Hadi geçin. Nereye geçiyoruz? Geçin dedim. Tamam tamam. <laughs> Ay ne kadar komik. Bu da patron. Patron al tamam. Geç kız şuraya. Ben ben. Yürü dedim. Geç. Çık çık çık. Niye kilitledin beni buraya? Sus. Şimdi sıra sende. Geç kız sen de buraya. Çık çık. Evet artık burada kalırsınız kitle. Lütfen bize zarar vermeyin. Biz size bir şey yapmadık ki. Aha tabii tabii. Şunun kıyafetlerini al, yak bir şeyler yap. Benim burada işlerim var. Peki patron. Gideyim ben de şöyle. Bana gelirken kahve yap. Tamam. Uf, bu patrondan da nefret ediyorum yani. Neyse şunları da atayım bari. Buyur patron. Getirdim. Tamam koy şöyle. Tamam. Git şu kızlara bak ne yapıyorlar. Peki. Ne yapıyorsunuz? Bizi çıkarmaya mı geldiniz? Evet lütfen çıkartın. Yo size bakmaya geldim. Hmm, bir bakayım iyi misiniz burada? Hayır iyi değiliz. Görmüyor musun? Tamam susun bana bağırmayın bak. Patronum size çok kızar. Uf, zaten iğrençsin tamam mı? Hiç de güzel değilsin. Keşke sen doğmasaymışsın. Ne diyorsunuz siz kızlar? Siz çok uzadınız. Her diliniz sizin çok uzadı. Ben şimdi patronuma söyleyeyim siz de görün siz. Dur dur yanlışlıkla söyledik. Evet. Of ya. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Patron. Ne oldu? Bunların iyice dili uzamış ha. Allah Allah. Hmm. İyi iyi zehir içeceğinden ver. İyi ben veriyorum patron. Tamam çabuk ver. Şundan da şöyle güzelce bir koyalım. Tamam. Gir bakayım sen de buraya. Patron ben götürüyorum. Götür ya ne bana soruyorsun? İçim işlerim var benim burada. Tamam patron. Ben geldim. Ne oldu? Çok özür dileriz abla. Evet. Gel kız sen şöyle. Ah, ne yapıyorsun? İç şunu. Hayır. Of bu ne? Geç. Gel kız sen de. Kardeşim içme. İçirme bana içirme. İç dedim şunu kız. Geç şuraya. Allah Allah. Ben gidiyorum. Yapma. Hı, şunları da şöyle koy. İşlerim var benim de. Bunlarla hiç uğraşamayacağım. Vallahi billahi ya. Ay buraya alışverişe geldim ama hiç de güzel bir yere benzemiyor. Neyse geleyim bir. Ay bu ne biçim bir yermiş be. Ay, ay merhaba. Siz nasıl girdiniz buraya? Ay burası kapısı açık farkında mısın? Siz çıkın çabuk evin buradan. Çabuk çıkın. Buraya giremezsiniz. Niyeymiş o? Giremezsiniz. Çıkın dedim. Çıkmıyorum ya. Allah Allah. Ben ne kadar param var biliyor musunuz siz? Paranız paranız umurumda değil. Hanımefendi çıkar mısınız? Ay çıkmıyorum, bir gezeceğim bir dakika. Allah. Aa bu kim? Bilmiyorum patron girdi bir anda.
Aa kızlar. Yardım et anne anne. Anne lütfen yardım et. Ay sizi buraya mı hapsettiler? Ay merhaba merhaba. Ee, şey bu kızları ben de hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Ne diyorsun hanımefendi? Ne diyorsunuz siz ya? Nasıl? Aa sen sen üvey annesi değil misin? Evet benim. Ha sen de şu yakışıklı olmasın. E, evet evet. E, niye kaçtınız bizim evden ya? Ne güzel duruyorduk. Bir dakika kızlar hapiste, anahtar orada, siz buradasınız. Yoksa siz kızlarımı kaçırdınız. Allah! Tövbe estağfurullah. Evet kaçırdık. Patron ne yaptın? Ağzından kaçırdım be. Çabuk şunu da at. Tamam gel. Ay bırak beni bırak. Bana bak kızım seni öldürür ha. Duydun mu? Geç geç şuraya geç. Çık çık. Hah. Tamam patron. Ay kızlar ne ağlıyorsunuz ya? Açsanıza ya. Saçım bozuluyor burada. Farkında mısınız? Saçım bozuluyor. Allah'ım kadın da deli herhalde, saçım bozuluyor diyor. Aynen. Neyse ben işime dönüyorum. Ay bana bir çay daha koy. Kahve yani. Of tamam patron koyuyorum ya. Hı, şundan da koyayım. Al patron sağ ol. Neyse ben de içeri gideyim. Ya hiç saçım bozuluyor, saçım saçım. Anne ya sen bunu mu düşünüyorsun? Evet ya. Ay düşünüyorum tabii, saçım bozuldu burada. Anne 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 var. Ne anne anne anne. Anne beni dinle. Kardeşim sen söyle tamam. Anne arkanda pencere var, oradan kaçabiliriz. Aa çok mantıklı. Dur açayım. Ay saçım bozulacak. Anne aç şu kapıyı. Tamam tamam. Sonra gel bizi akşam kurtar. Evet lütfen. İyi tamam hadi ben gittim. Ah, bay bay. Bay bay. Heh, perdeyi de kapadım. Tamam. Ne yapacağız bilmiyorum. Ağlama, akşam kurtaracak annem bizi. Tamam bekleyelim. Tamam. Ay çok uykum geldi. Azıcık kestireyim bari. Of çok uykum geldi ya. Ya anne uykumdan uyandırıp beni niye buraya getirdin ya? Kızım sus bir. Kardeşlerim burada. Hani sen onları sevmiyordun? Ay tamam ya sevmiyoruz zaten. E niye yardım ediyoruz? Of ben eve gidiyorum. Dur dedim sana ihtiyacım var. Of, tamam kızım onların parasını alacağız ya, çaktırmasana. Ha tamam tamam hadi gel. Anne burası neresi? Bekle bekle. Tamam uyuyor. Al anahtarı al. Hop aldım çabuk geç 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 geç. Oh ne kadar güzelmiş anne. Tamam bunlar da ne kadar salak anahtarları buraya koymuşlar. Biz geldik. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sessizsene ya. Çık çık gel. Geldim. Geç geç. Teşekkürler. Muah, muah. Ay anne. Ay, tamam dur. Kız bırak şunları. Hadi geliyorsanız gelin. Tamam tamam geliyoruz. Ay, ay, ay kahve alayım bari. Uykum açılsın ya. Patronu da götüreyim bir tane. Yine de ne olursa olsun. Durun siz orada ne yapıyorsunuz? Evet kraliçelerimizin vid- Ay, evet kraliçelerim videomuzun sonuna geldik. Yani dizimizin. Umarım dizimizi beğenmişsinizdir. Ben sizleri, sizler de beni çok sevdiğinizi biliyorum. O zaman görüşürüz kraliçe ailesi. Görüşürüz. Bay bay.